Test sonuçlarınız gayet iyi. Rahat bir hamilelik dönemi geçirebilmeniz için biz de elimizden gelen her şeyi yapacağız. Düzenli olarak görüşeceğiz zaten. Diyetisyenimiz sizin için ayrıntılı bir beslenme planı hazırladı. Ben size hepsini mail atayım. Gerçi siz hekim olarak konuya son derece hakimsiniz.
Yok. Doktor talimatı olmadan kendime bakabilen birisi değilim. O yüzden bu söyledikleriniz benim için çok önemli. Teşekkür ederim. Harfiyen uyacağım.
Ama kendinizi çok yormayın. Malum. Stres, sıkıntı yasak. Tekrar bir kanamanız olursa hemen görüşelim. Haftaya da ultrasonu bekliyorum.
Teşekkür ederim.
Görüşürüz.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Doktor Aysun Kırca, doğumhaneye lütfen. Doktor Aysun Kırca, doğumhaneye lütfen. Dikkat dikkat, yoğun bakım kat sorumluları,
Kaçıncı kat sizin?
Aa, lobi lütfen.
lütfen görev yerlerinize. Yoğun bakım kat sorumluları, lütfen görev yerlerinize.
Havalandırmayı açın hemen. Acele edin çabuk. Çıkarın hastaları çabuk. Yardım çağırın, yardım. Hadi. Hadi çabuk. Boşaltın bu katı. Çabuk. Boşaltın burayı. Dışarı. Tuvaletleri kontrol edin. Lütfen.
Ben de doktorum.
İçeride hastalar var. Çıkarmaya yardım edin.
Tabii, hemen. Destek üniteleri çalışmıyor. Hastayı hemen çıkarmamız lazım. Stoperi ver.
Lütfen yoğun bakım katını tahliye edin. Lütfen yoğun bakım katını tahliye edin.
Ambuyu uzat.
Dikkat dikkat.
Çabuk çıkaralım.
Tahliye sırasında asansörleri kullanmayın.
<coughs> Çabuk. Hadi.
Merdivenlerden çıkış sağlayın. Dikkat dikkat. Tahliye sırasında asansörleri kullanmayın.
Ne oluyor burada?
Merdivenlerden
Yangın mı? Nereye götürüyorsunuz yengemi?
Nabzıya başladı. İlaç vermem lazım.
Ambuyu bana verin, ben devam ederim.
Doktorları nerede?
Ben doktorum.
Dikkat dikkat. Yoğun bakım katına destek ekip lütfen. Dikkat dikkat. Yoğun bakım katına destek ekip lütfen. Lütfen dikkat. Güvenlik önlemleri sebebiyle yoğun bakım katının yetkili personel harici tahliye edilmesi önemli rica olunur. Lütfen dikkat. Güvenlik önlemleri sebebiyle yoğun bakım katının yetkili personel harici tahliye edilmesi önemli rica olunur.
Hadi çıkalım şuradan. Çabuk.
Ne oldu? Geçti mi tehlike? Bitti mi yangın?
Geçti anne geçti ama yengem büyük bir tehlike atlattı.
Ne? Ne oldu? Ne?
Nasıl?
Yangın o kattaki kablolardan birinde çıkmış. Kat duman içindeydi. Etraf ana baba günü. Kadının biri kurtardı yengemi. Meğer o da doktormuş. Ya aletler durmuş, hiçbir şey çalışmıyor. Yengemi sedyeyle getirirken yengemin nabzı düşmeye başladı.
Aa!
Kadın o alevlerin dumanın içine girdi. Ben böyle şokta bakıyorum. Yengem birkaç saniye gitti. Sonra kadın elinde bir iğneyle geldi, iğneyi yaptı yengeme. Resmen hayatını kurtardı yengemin.
Ay Allah razı olsun kadından.
Allah gönderdi o kadını vallahi. Şu yürüyen hanımefendi var ya, o kadın işte yengemi kurtaran.
Bu o kadın. Bizim çiftlikte Cezayir abinin yanında gördüğüm kadın.
Nasıl yani?
Ne? Nasıl? Ama o kurtardı yengemi.
Nasıl yani? Canan, bir yolunu bulup o hanımı bekleme odasına getir. Konuşacağım. Sen de Sunay'ı bul, yanıma yaklaştırma. Oyala, tamam mı?
Tamam anne.
Canan abla, bahçeye çıktı gel ben konuşayım.
Nerede kaldın?
Ha?
Doktor mu bekletti?
Yok. Yoğun bakım katında yangın çıkmış. Müdahale ettim mecburen. Tesadüfen yani asansör o katta durmasa. İyi ki müdahale ettim.
İyi ki oradaymışsın.
Merhabalar, rahatsız ediyorum.
Sizi bizim çiftlikte görmüştüm.
Buyurun.
Cezayir abinin yanında.
Ha evet, merhaba.
Gülendam Hanım sizi yanına rica ediyor.
Pardon. Gülendam Hanım kim?
Cezayir abinin annesi. Odada bekliyor uygunsanız.
Farkındaysanız burası otel değil hastane.
Bizim hastamız var da bekleme odasındayız.
Uzatmayalım. Konu neydi?
Tamam anne, konu Temur'la ilgili herhalde. Geleyim konuşalım.
Ben konuşurum.
Anne gerek yok.
Ben konuşurum dedim. Seni sahipsiz sanmasınlar.
Üşüdün mü anne?
Ne sığar iki cihan, bu cihana sığmazam. Yersiz yursuz cevher benim, mekana sığmazam.